Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. BİM Market altı Haziran iki bin yirmi beş Cuma aktüel ürün kataloğunu incelemeye başlıyorum. Senna marka elli beş inç Q L E D Google T V on altı bin dört yüz doksan beş lira. Senna marka elli inç Q L E D Google T V on üç bin dört yüz doksan lira. Oppo A altmış cep telefonu dokuz bin iki yüz elli lira. T W S kulaklık ve şarj kutusu beş yüz kırk dokuz lira. Kablosuz speaker üç yüz kırk dokuz lira. Dönen başlıklı masaüstü telefon tutucu yetmiş beş lira. yirmi binlik taşınabilir hızlı şarj cihazı altı yüz kırk dokuz lira. Kablosuz mouse beş yüz yetmiş dokuz lira. Kulaklık kılıfı yüz otuz dokuz lira. Telefon askısı yüz doksan dokuz lira. Telefon kılıf süsleri yüz yirmi dokuz lira. MagSafe telefon kılıfı doksan dokuz lira. Adaptör ve kablo koruyucu set yüz yirmi dokuz lira. Tak çıkar ekran koruyucu yüz yetmiş dokuz lira. Akıllı saat kordonu yüz kırk dokuz lira. Kamera lens koruyucu aksesuar doksan dokuz lira. Ekokar tekerlekli elektrikli motor kırk dokuz bin dokuz yüz doksan lira. Katlanır kalın teker elektrikli bisiklet on dokuz bin dokuz yüz doksan lira. Toz torbasız elektrikli süpürge üç bin iki yüz doksan lira. Kumtel yetmiş litre X X Large midi fırın iki bin yedi yüz elli lira. Kumtel elektrikli tek gözlü ocak yedi yüz otuz dokuz lira. İnvertör klima on iki bin B T U yirmi iki bin dokuz yüz doksan lira. Philips dikey şarjlı süpürge sekiz bin dokuz yüz doksan lira.
Homend el mikseri yedi yüz doksan dokuz lira. Arzum Türk kahve makinesi beş fincan kapasiteli bin iki yüz doksan lira. English Home saç kurutma makinesi yedi yüz doksan dokuz lira. Kumtel kablosuz şarjlı sprey mop bin dokuz yüz doksan lira. Dörtlü uzun saklama kabı seksen dokuz lira. Tek fiyat plastik ürünler adet fiyatları yirmi beş lira. Sıcak soğuk taşıma çantası doksan dokuz lira. Hazneli spreyli cam silici yüz on dokuz lira. Meyve figürlü pipetli bardak yirmi dokuz lira. Altılı dekoratif çay tabağı otuz beş lira. Sarımsak ezici otuz dokuz lira. Metal askılı ayaklı meyvelik yüz elli dokuz lira. Dikdörtgen organizer yüz elli dokuz lira. Manuel su pompası elli dokuz lira. Erzak kabı yirmi bir lira. Mutfak gereçleri üçlü set yüz yirmi dokuz lira. Altılı dekoratif kaşık seti yirmi beş lira. Üçlü oval saklama kabı yüz otuz dokuz lira. Kilitli saklama kabı elli dokuz lira. on beş bölmeli organizer elli beş lira. Kapı arkası askılık yüz yirmi dokuz lira. Dörtlü kaydırmaz askı seti kırk dokuz lira. Poşet sepeti otuz iki lira. Emsan emaye kızartma tenceresi beş yüz kırk dokuz lira. Emsan çaydanlık dokuz yüz kırk dokuz lira. Valeria su bardağı üçlü set seksen dokuz lira. Valeria su bardağı üçlü set doksan dokuz lira. Alya çay seti on iki parça iki yüz kırk dokuz lira. Dua kapaklı saklama kabı otuz dokuz lira. Müffin kek kalıbı yüz elli dokuz lira. Kelepçeli kek kalıbı yüz elli dokuz lira. Baton kek kalıbı yüz elli dokuz lira.
Renkli su bardağı üçlü set yüz otuz dokuz lira. Renkli bambu kapaklı sürahi yüz yirmi dokuz lira. Güveç tencere yüz dokuz lira. Dolma kabağı kırk dokuz lira. Dik kenarlı salata servis kasesi yetmiş beş lira. Cam meyve desenli çerezlik çeşitleri adet fiyatları kırk dokuz lira. İkili standlı cam yağlık iki yüz yetmiş dokuz lira. Altın rimli cam vazo iki yüz yirmi dokuz lira. Cam kesme tablası yüz otuz dokuz lira. Tek fiyat sebze bıçağı çeşitleri elli beş lira. Soyacak yüz yirmi dokuz lira. Kızartma kevgiri elli beş lira. Cam baharatlık yirmi dokuz lira. Polo pike tişört erkekler için üç yüz otuz dokuz lira. Erkek cüzdan iki yüz otuz dokuz lira. Erkek kemer yüz kırk dokuz lira. Erkek şort yüz elli dokuz lira. Erkek terlik yüz yirmi beş lira. Kadın terlik yüz yirmi beş lira. Kadın terlik kırk dokuz lira. Erkek terlik elli dokuz lira. Tek kişilik lastikli çarşaf yüz kırk dokuz lira. Çift kişilik sıvı geçirmez lastikli alez iki yüz yetmiş dokuz lira. Sıvı geçirmez yastık alezi altmış beş lira. İkili yastık kılıfı elli dokuz lira. Koltuk örtüsü yüz elli dokuz lira. Kurulama bezi üçlü set otuz dokuz lira. Mega kutulu hurç yüz on beş lira. dört bölmeli dolap düzenleyici yetmiş dokuz lira. Mega hurç yetmiş dokuz lira. Büyük dikiş kutusu yetmiş dokuz lira. Çantalı dikiş seti altmış dokuz lira. Desenli metre kırk dokuz lira. Günlük çanta sekiz lira.
Çift katlı çelik termos yedi yüz doksan dokuz lira. Oyuncak ilk motoru üç yüz doksan dokuz lira. Oyuncak kamyon yüz seksen dokuz lira. El pervanesi otuz beş lira.